Başlıyoruz. Dur lan,
Kangal Social.
Gir profile.
Ne diyorsun ya? 44 dakika önce diyor. Orospu sen bize daha yeni haber ettin bunu.
<laughs>
Bakalım.
Ya.
Girdim.
Video izle, şeye bak, mail adresine bak.
Sponsorship KNGL Social. Nedir bu? Türkçem Ali.
Senin şirketin, sen anlat oğlum.
Benim şirketim arkadaşlar.
Nasıl?
Hepiniz hoş geldiniz. Ben Kral Eray Sosyal Medya Hizmetleri ve Kangal Social'ın sahibiyim. Kangal Social nedir? Öncelikle size bunlardan bahsedeyim mi? Kangal Social hiçbir şekilde Barış YTB gibi komisyon almayan, pardon Barış YTB gibi olmayan demem lazım, özür dilerim.
Evet.
Komisyonumuz olmadan kendi ekibimizin içerisinde kurulan bir şirkettir. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Marketing.
Onun haricinde belli başlı komisyonlar var mı? Var. Baran'dan %80 alıyorum sizin için.
Helal olsun.
Niyazi Küçük'ten %50-50.
80 sana 30 BBL'e ben kendi cebimden mi vereceğim?
Beni ilgilendirmiyor abicim. Beni ilgilendirmiyor. Burayı da takip ediyorum. Bu arada şakası bir yana buraya Ne gelecek söyleyeyim.
bir takip diyor.
Bak buraya ne geleceğini söyleyeyim. Buraya haftalık istatistikler. Ondan sonra kim ne kadar yayın açmış. Kim ne kadar takipçi. Ya kendi aramız aslında makara ya.
Peki herkes mi? Yani 20 kişi, 25 kişi.
Bunu Sosyal yapıyordu bir ara.
Evet.
Okey.
İşte yapıyorlardı, yapmıyorlardı abi. Olay bu yani. Ha onun haricinde bir de şey planımız var. Onu nasıl yapacağımızı bilmiyoruz tam olarak ama bir düşünüyoruz.
Ne o?
Sadece bir çıtırından bir konuşuldu. Neydi ya?
Hani şu
Villa Content House evi yapmayı düşünüyoruz.
işleyen aynen. Şu an araştırmalar yapılıyor. KNGL Social olarak bir content house oluşturmak istiyoruz.
onu da Şöyle düşünüyoruz. Anlatayım hemen kısa bir. Nasıl olacağını anlatayım bir. Gidip tabii ki de hepimiz orada kalmayacağız ama kalan olacak yani illaki. Kalmak isteyenler olacak tabii ki.
Ben kalırım. Taşınırım.
Ben de kalırım.
Olay şu abi.
Kanka.
Mesela en basitinden anlatacağım bir olay mesela. En basitinden olması yani olan hani olacak şeyi anlatayım mı? Atıyorum benim yayında mesela hani Among Us oynadık. Biliyorsunuz belki YouTube'a denk gelmişsiniz. Hani bir anda masaya toplanıp böyle kendi aralarında bir sohbet muhabbet döndürüyorlar. Hani oyun içi değil. Anladınız mesela onu. Görmüşsünüzdür net. Hani mesela bunu canlı yayında yapmayı istiyoruz tam. Her şeyin böyle doğru düzgün hani her şeyi böyle kesmeden biçmeden falan en basitinden bu olabilir. Onun haricinde yani illa benim yayınlarımda değil kendi arkadaşlarım yayında da belki bir şeyler olabilir. Bir bakalım yani ekip kalabalık. Bir tane villa kiralamak da yani nasıl derler 10 kişi 20 kişi falan çok fazla bütçede koymaz yani. Hayırlısı bakalım ne olacak yani. İnşallah olur. Yani fikirler güzel. Villada nasıl derler ayarlarsak edersek Güzel şeyler çıkabilir yani.
evet.
Neden olmasın yani. Olay aslında bu.
takip Mi etsinler ya Eray'ım?
Bir takip edin hocam.
Bir takip edin. Fazla evde de kalmama olayını tercih ediyorum. Şundan dolayı. Aynı evde yaşamak iyi bir şey değil. Arkadaşlık bozan bir şey bu arada. Onu da söyleyeyim.
Doğru.
O yüzden haftalık belki biri kalır. Ya da şehir dışından biri gelirse bir yerde kalmaktansa burada kalır.
Zorunda olmadıkça düzenli yaşayan biri olmayacak.
He.
Evet.
Aynen öyle. Olay bu. Onun haricinde yani böyle bir şey düşündük. Bence eğlenceli olabilir yani istediklerimizi yapabilirsek. Biz de kalabiliyoruz mu? Tabii. Chat'tekiler de geliyor haftalık biri.
Parayla
Gelin hocam.
Biz anahtarı verelim birinize falan. Kalın amına koyayım.
Chat'e de kiralayalım bir tane odayı.
Mesela.
Villanın kirası çıksın ama.
Ha bir de İstanbul'a gelenler yayın açabilir orada ya. Bu ne abi?
Zaten.
Parayı bulup da değişen tek ekip helal olsun. Eyvallah hocam. Eyvallah.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Homelander demiş.
Eyvallah. Efendim?
Biz şimdi kendi aramızda makara yapmak için yeni şirket mi açtık? Doğru mu anlıyorum?
Evet ya biraz öyle oldu amına koyayım ya.
Tamam kanka.
Vallahi öyle.
Var yapıyoruz.
Efendim?
550 takipçi ne oğlum?
550 takipçi mi şu an? Bu ne abi? Belki buraya yarın bir gün siz gireceksiniz buraya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Bir takibe bassana Eray.
Beni takip ediyor kanka. Ben.
Hay bakayım bakayım.
Sercan.
Ben.
Sercan atsana. Bana attın Eray'a at. Bana attın Eray'a Sercan.
Eray.
He.
Bizim Ogi var ya.
Hangi Ogi? Flamor.
Bir tane Ogi var.
Tam Flamor da.
Bizden izinsiz Smurf kasıyor.
Nedir o?
Ne?
Kanka acil açman lazım Eray.
At bakayım mı?
Kanka ben böyle bir şey görmedim.
Gönder.
Nasıl yani?
Yayın özele bak.
Ne oluyor amına koyayım ya?
İlk 600 takipçi arasında ev çekilişi. Tabii abi onu da yapalım. Para bok ya amına koyayım. Biz burada villayı nasıl hallederiz diye düşünüyoruz. Adam diyor ki bir tane ev çekilişi yap diyor.
Ne?
Lan?
Oğlum yemin ederim Flamor lan.
Uzaktan sonra.
Oğlum kel de yani yakışmış bu abiye de.
Bu abiye yakışmadı, Ogi'ye yakışmadı.
Ogi'ye gitmiyor. Ogi şöyle yapıyor ya bu şey dudağını. Böyle.
Ogi V2.
E hani haftalık istatistikler nerede Baran'ım?
E benim amı.
Oho.
Çarşamba pazartesi günü gelecek.
Hadi abi ya.
Ebenin amı falan diye mi cevap verecek?
Özür dilerim.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Admin Baran'sa şu istatistiklerde kendini boostlayacak ki bu piç.
Eray ben bir şey soracağım.
Buyur.
Baran 10 puan.
Senin fıtığın vurduğunda nasıl bir hissiyat yaşıyorsun?
Abi fıtık ağrısı nasıl bir ağrı biliyor musun? Ağrı değil aslında.
Bir yandan vuruyor.
Fıtık böyle belli başlı hareketleri yaparken rahatsız olursun. Ondan sonra orada böyle bir hani ağrı değil de seni böyle bir şey rahatsız eder. Anladın mı? Öyle bir şeydir fıtık.
Kanka bugün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Arada yemek sipariş ettim az önce. Bak konuşurken canım acıyor şu an.
Tamam.
Altımda boxer var diye hani böyle bacaklarımı kapının arkasına, vücudumu kapının dışına böyle yamuk durayım. Kadir'in yarrağı gibi durursam yarrağım falan görmez dedim. Öyle tam böyle sola doğru kaydım, hani PUBG'de Q'ya basarsın ya. Durdum kanka, bir belime vurdu.
O zaman fıtık.
Yarım saattir yatıyorum.
Fıtık.
Sercan, karıncalaşma oldu mu bel altında?
Hayır, olmadı.
Fıtık. Olması lazımdı fıtık.
Peniste bir ereksiyon yaşandı mı?
Kanka ne yere yattım.
Fıtık direkt.
Adama teşekkür edemedim.
Eray tişörtü kaç söyle bakalım. Bu mu? 5000 liradır max bu ya. Bu ne ki?
Benim sana dün dedim tişört, hala çıkaramadım.
Bakayım mı?
<laughs> Vallahi aynı tişört.
Ne kadarmış ki bu ya? Ne yazıyor burada?
Sen niye 5000 lira bir tişört azmış gibi konuşuyorsun ya?
Tişörte bak. Meksiko.
Meksiko.
El Salvador.
Arkadaşlar 1000 lira diyor internette ya. 1000 lira diyor, 1000 lira. Bakalım bir. Oğlum böyle bir şey yok. Ben bunu nereden aldım amına koyayım?
Özel üretim.
5000 dolar o zaman.
5000 dolar olabilir o zaman
Sen onu ben senin onu nereden aldığını biliyorum. Akasya'da ikinci katta bir mağazadan aldın sen onu.
Allah Allah. Moschino pahalı amına koyayım. Arkadaşlar yani Baran Kuş'la aynı mı giyineyim? Ne yapayım?
Baran Kuş'a pahalı giyiniyor amına koyayım.
Baran Kuş Louis V giyiyor. Ben altta mı kalayım yani? Ne yapayım?
Baran Kuş zaten en kötü Gucci giyiyor. Ben anlamadım Baran Kuş'un.
Ben daha onlara bile alamıyorum yani. Al işte abi al.
Ya yapmayın ya.
Şu olaya bak amına koyayım.
Helal olsun. Adi direkt giymiyor amına koyayım.
Adi direkt giymiyor harbiden ya. Bu ne abi?
Dönebilirsin. Efendim.
Abi oho.
Abugat Adil.
Abugat Adil.
Oğlum bu lan yemin ederim fark anlamadım amına koyayım.
Kanka diğeri daha çok yakışmıştı. Bu ne ya?
Hocam bunu ben PP yaparım Adil'im. Okey misin sen buna? Vallahi asiktir. Oğlum neler kaçırıyorsunuz gece yayından çıkanlar, neler neler.
Adam neleri neleri yaladı.